Eve geliyorsunuz ve ayakkabınızın içinde bir su birikintisi görüyorsunuz. İlk düşünceniz benden intikam alıyor. İşte o işte geç kaldığım için yapıyor bunu. Tanıdık geldi mi? Neredeyse her kedi sahibi hayatında en az bir kez kedisinin sinsi intikam planları kurduğuna inanmıştır. Peki ya size kedilerin insan anlamındaki intikam duygusuna sahip olmadığını söylesem, kum kabının dışına yapılan her çişin bir saldırganlık eylemi değil, aksine evcil hayvanınızın size göndermeye çalıştığı umutsuz bir mesaj olduğunu söylesem, bu videoda kedilerin bize bu rahatsız edici yolla bıraktığı en yaygın 20 mesajın şifresini çözeceğiz. Söz veriyorum, izledikten sonra tüylü dostunuza bambaşka gözlerle bakacaksınız. Kedinizin zihninde gerçekten neler olup bittiğini öğrenmeye hazır mısınız? Belirli sebeplere geçmeden önce çok önemli bir şeyi anlamalıyız. Kediler için tuvalet sadece ihtiyaç giderme yeri değildir. Güvenlik, sağlık ve iletişimle ilgili bölgesinin en kritik öğesidir. Vahşi doğada dışkının kokusu bölgeyi işaretlemenin ve diğer kediler hakkında bilgi edinmenin bir yoludur. Küçük ve temkinli bir avcı olarak kedi atıklarını gömerek varlığını daha büyük düşmanlardan saklar. Bu yüzden alışılmış ritüelden herhangi bir sapma ciddi bir sinyaldir. Kedi sizi kızdırmaya veya size eziyet etmeye çalışmıyordur. O ya fiziksel bir acı çekiyordur, ya kendini güvende hissetmiyordur ya da içgüdüleri sığınağı olan kum kabıyla ilgili bir sorun olduğunu haykırıyordur. Unutmayın, kum kabını görmezden gelen bir kedi aslında bir sorunu olan kedidir. Öncelikli olarak ve en önemlisi tıbbi sorunları ele almalıyız. İşe idrar yolu enfeksiyonlarından, yani sistitten başlayacağız. Şunu hayal edin. Tuvalete her gidişinizde keskin, bıçak gibi bir ağrı çekiyorsunuz. Bu yeri işkenceyle özdeşleştirmeye başlarsınız ve bilinçaltınız oradan kaçınır. Aynı şey kediler için de geçerli. Tuvalet kabına yaklaşıyor, ihtiyacını gidermeye çalışıyor, acı hissediyor ve bu acının sebebinin litter box olduğuna karar veriyor. Bir sonraki seferde daha güvenli bir yer arayışına giriyor. Örneğin yumuşak halı ya da sizin yatağınız gibi. Çünkü beyni çaresizce o ağrıdan kaçınmanın yollarını arıyor. Belirtiler arasında sık sık çömelme, işeme sırasında miyavlama veya idrarda kan damlaları görülebilir. Bu bir inat ya da kapris değil. Bu derhal veterinere başvurulmasını gerektiren ciddi bir hastalıktır. Böyle bir durumda ceza vermek hayvanın yaşadığı stresi ve acıyı daha da artıracaktır. Kızmak yerine ona şefkat ve sempati gösterin ve evcil hayvanınızı mümkün olan en kısa sürede bir doktora götürün. Kötü davranış olarak algılanan bir diğer önemli tıbbi neden de idrar yolu taşları hastalığıdır, ürolitiyazis.
Bu rahatsızlıkta mesanede oluşan kristal veya taşlar hassas duvarları tahriş edebilir ve hatta idrar kanalını, üretra, tamamen bloke edebilir. Ürolitiazisin neden olduğu ağrı sistitten bile daha şiddetli olabilir. Kedi tuvalet kabında uzun süre kalır, sürekli ıkınır ancak idrarı ya damla damla gelir ya da hiç gelmez. Bu özellikle idrar yolu daha dar ve ince olan erkek kediler için hayati tehlike arz eden bir durumdur. Hayvan yanma ve acıyı hafifletmek amacıyla banyodaki fayanslar veya lavabo gibi serin, pürüzsüz yüzeyleri aramaya başlar. Eğer kedinizin kum kabında uzun süre sonuçsuz oturduğunu fark ederseniz veya tam tersi kabı reddedip tuhaf yerlere idrar yaptığını görüyorsanız derhal kliniğe koşun. Gecikme sevgili dostunuzun hayatına mal olabilir. Bu durumda kum kabını ihmal etmesi basit bir işaret değil. Bizim duymak zorunda olduğumuz dayanılmaz bir acının çığlığıdır. Yerde gördüğünüz o küçük kazaların sebebinin eklem ağrısı olabileceği hiç aklınıza geldi mi? Artrit sadece ileri yaştaki insanları değil, özellikle 10 yaşını aşmış kedileri de etkileyen bir rahatsızlık. Patileri ya da sırtı ağrıyan bir kedi için yüksek kenarlı derin bir kum kabına girmek, dizleri ağrıyan bir insanın asansörsüz 5. kata çıkmaya çalışması kadar zordur. Bu hem acı verici hem de büyük bir çaba gerektirir. Kediniz bu engeli her aştığında rahatsızlık duyar ve zamanla bu ağrı kaynağını kullanmaktan kaçınmaya başlar. O da eklemlerini zorlamasına gerek kalmayacak, daha kolay ulaşılabilir bir yer tercih edecektir. Eğer yaşlı kediniz aniden tuvalet alışkanlıklarını değiştirdiyse onun yürüyüşünü yakından inceleyin. Belki eskisi kadar hareketli değildir. Zıplamaktan kaçınıyor ya da hafifçe aksıyordur. Çözüm sandığınızdan çok daha basit olabilir. Kum kabını kedinizin zahmetsizce içine girebileceği alçak girişli bir modelle değiştirin. Bu küçük değişiklik bile durumu kökten değiştirebilir ve yaşlı dostunuzun konforunu yeniden sağlayabilir. Bazı sistemik hastalıklar da kum kabı sorunlarına yol açabilir. Örneğin kronik böbrek yetmezliği veya şeker hastalığı, diyabet. Bu iki rahatsızlık da polidipsiye yani aşırı susuzluğa ve bunun sonucunda da poliüriye, sık ve bol idrara çıkmaya neden olur. Daha basit bir ifadeyle kediniz normalden çok daha fazla su içmeye ve idrar yapmaya başlar. Mesanesi daha hızlı dolar ve tuvalet kabına yetişmekte zorlanabilir. Hatta bazen hiç yetişemez. Ayrıca kum kabı normalden çok daha hızlı kirlenir.
Bu durumda titiz bir kediyi kullanmaktan vazgeçirebilir. Su kabının sürekli boş kaldığını ve evin her yerinde hem de oldukça büyük idrar lekeleri oluştuğunu fark edebilirsiniz. Bu, kedinizin artık pasaklılaştığı anlamına gelmez. Bu, vücudunun bu durumla baş edemediği ve acilen bir uzmanın yardımına ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Zamanında teşhis ve destekleyici tedavi sadece tuvalet sorununu çözmekle kalmayacak, aynı zamanda evcil hayvanınızın yaşam kalitesini önemli ölçüde uzatacak ve iyileştirecektir. Sorunlar yalnızca idrar yollarından değil, sindirim sisteminden, gastrointestinal sistemde kaynaklanabilir. Kabızlık ya da ishal her canlı için büyük bir stres kaynağı ve rahatsızlıktır. Kabızlık durumunda kedi kum kabında çok zorlanabilir, ağrı çekebilir ve bir sonuç elde edemeyebilir. Tıpkı sistitte olduğu gibi tuvaletini bu kötü deneyimle ilişkilendirir ve kendine başka bir yer arayışına girer. İshalde ise dışkılama isteği o kadar ani ve şiddetli olabilir ki hayvan fiziken tuvaletine ulaşamaz. Uygunsuz bir yerde sıvı dışkı gördüğünüzde kedinin huysuzluğunu değil, öncelikle olası bir zehirlenmeyi, enfeksiyonu veya kronik sindirim sistemi hastalığının alevlenmesini düşünmelisiniz. Kedinin iştahına, hareketliliğine ve kusma durumunun olup olmadığına özellikle dikkat edin. Dışkılama sorunlarıyla birleşen bu tür normal dışı durumlar vakit kaybetmeden veteriner hekime gitmek için önemli bir sebeptir. En bariz sağlık sorunlarını elediğimize göre şimdi de gelin kum kabının kendisine odaklanalım. İlk ve en sık rastlanan, aynı zamanda en basit sebep kirli kum kabıdır. Şunu hayal edin. Umumi bir tuvalete girdiniz ve orası tabiri caizse rezalet durumda. Oraya girmeyi bile istemezsiniz. Kedilerin koku alma duyusu bizden tam 14 kat daha güçlüdür. Bize eh işte idare eder gibi gelen şey kedinin burnu için resmen bir gaz saldırısı demektir. Kediler doğaları gereği inanılmaz temiz hayvanlardır. Vahşi doğada dışkılarını avcılar kokularını almasın diye gömerler. Kirli, ağır kokan bir kum kabı onlara tehlike sinyali verir. Yerlerinin ifşa olduğu anlamına gelir. Bu yüzden kedi tuvaletini kirli bulduğunda içgüdüsel olarak temiz ve güvenli bir yer arayışına girer. Kural çok basit. Katı atıkları hemen temizlemeli. Kumun tamamını ise en az haftada bir kez kokusuz ve yumuşak bir deterjanla yıkayarak değiştirmelisiniz. Bu, kedinin tuvalet görgü kurallarının temelidir. Ebat gerçekten önemlidir. Özellikle konu kedi kum kabı olduğunda. Kedi sahipleri, özellikle de yavru kedi sahipleri, banyonun dekoruna şıkça uyan küçük ve zarif bir kum kabı almayı çok severler. Ancak yavru kedi büyür, kum kabı aynı kalır. İdeal olarak kum kabının uzunluğu kedinizin burnundan kuyruk sokumuna kadar olan mesafenin en az 1,5 katı olmalıdır.
Hayvanın içeri rahatça girip dönmesi, konforlu bir şekilde oturup ihtiyacını görmesi ve işi bittikten sonra kenarlara çarpmadan kolayca üzerini kapatabilmesi gerekir. Kum kabı çok küçükse kedi kendini dar bir kutunun içinde sıkışmış gibi hisseder. Rahat edemez, hatta tuvaletini yaparken dışarı taşırabilir veya patilerini kirletebilir. Bu da ona büyük rahatsızlık verir. Sonuç olarak kum kabını bırakıp daha ferah bir yer bulacaktır. Örneğin o çok sevdiğiniz İran halınızı. Bu yüzden kediniz büyüdüyse ve tuvalet sorunları yeni başladıysa basitçe hem onu hem de kum kabını ölçün. Büyük ihtimalle artık kum kabınızı yenileme ve daha geniş bir modele geçme zamanı gelmiştir. Boyutun yanı sıra kum kabının tipi de çok önemli. Piyasada inanılmaz bir çeşitlilik var. Açık, ev şeklinde kapalı, yüksek kenarlı, elekli, hatta otomatik temizlenenler. Ancak insana estetik ve kullanışlı görünen bir şey, kedi için tam bir kabus olabilir. Örneğin ev tipi kapalı kum kaplarını ele alalım. İçeriği gizler ve kokuyu tutarlar. Doğru ama birçok kedi kendini onların içinde kapana kısılmış hissedebilir. Kapalı alanda tüm kokular yoğunlaşır ve tek çıkış yolu başka bir kedi veya hatta bir çocuk tarafından engellenebilir. Hayvan kendini savunmasız hisseder. Çok yüksek kenarlı kum kapları ise yavru kediler, yaşlılar veya hasta kediler için rahatsız edici olabilir. Otomatik kum kapları da temizleme mekanizmasının gürültüsü nedeniyle hayvanı korkutabilir. Çoğu kediye uygun olan en iyi ve evrensel seçenek, basit, büyük ve kenar yüksekliği rahat olan açık bir kum kabıdır. Kum kabının tipini değiştirmeye karar verirseniz, kedinizin seçeneği olması için eskisini her zaman yenisinin yanında tutmayı unutmayın. Hayal edin, hayatınız boyunca yumuşacık kumda yürüdünüz ve sonra sizi yalın ayak keskin çakıl taşlarının üzerinde yürümeye zorladılar. Ne kadar rahatsız edici, değil mi? Kediler de kedi kumları arasındaki farkı tıpkı bu şekilde hissederler. Patileri inanılmaz derecede hassastır. Bazı kum türleri, özellikle iri ve keskin yapılı silika jelli veya pelet şeklindeki ağaç bazlı kumlar, onlara fiziksel rahatsızlık verebilir. Bu tür taşların üzerine basmak kedinin canını yakar. İçgüdüsel olarak kediler, kazması kolay olan, kum veya toprağa benzeyen ince taneli ve yumuşak kumu tercih ederler. Eğer son zamanlarda kedi kumunun markasını veya tipini değiştirdiyseniz ve sorunlar bundan sonra başladıysa büyük ihtimalle sebep tam olarak budur. Eski kumunuza geri dönmeyi deneyin ya da kedinize seçmesi için farklı kum çeşitlerinin bulunduğu birkaç ayrı tuvalet kabı sunun.
Hangi kumu tercih ettiğini gözlemleyin. Kediler bize doğru çözümü sıklıkla kendileri gösterirler. Tek yapmamız gereken bunu fark edecek kadar dikkatli olmaktır. Kirli kum kabı bağlamında kedilerin hassas koku alma duyusundan daha önce bahsetmiştik. Ancak aynı sorun parfümlü kedi kumlarında da geçerlidir. Üreticiler biz insanlar için kötü kokuyu gizlemek amacıyla bu kumlara lavanta, bebek pudrası ya da okyanus esintisi gibi kokular eklerler. Fakat burnu kat kat hassas olan bir kedi için bu hoş koku boğucu ve aşırı kimyasal gelebilir. Kediniz tuvaletinin menekşe kokmasını istemez. O, tuvaletinin hiçbir şey kokmamasını ister. Güçlü, yapay bir koku kedinin kum kabını kullanma isteğini tamamen yok edebilir ve kedi nötr kokulu bir yer aramaya başlar. Bu yüzden kum seçimi yaparken altın kural şudur: Parfüm kesinlikle olmamalı. Kokusu alınmamış seçenekleri tercih edin. Bir kedi için en iyi koku, hava tazeleyici kokusu değil, temizlik kokusudur. Eğer kokuyla mücadele etmek istiyorsanız, kum kabını daha sık temizleyin ve koku maskeleyiciler yerine özel olarak üretilmiş karbon bazlı koku emicileri kullanın. Evde birden fazla kedi besliyorsanız işin içine sosyal faktörler de girer. Bu noktada hayvan davranış uzmanlarının ya da zoopsikologların altın kuralı devreye giriyor. Kum kabı sayısı kedi sayısının bir fazlası olmalı. Yani 2 kediniz varsa 3, 3 kediniz varsa 4 kum kabı bulundurmalısınız. Peki neden mi böyle? Kediler doğası gereği bölgesel, territorial hayvanlardır ve tuvaletlerini başka bir kediyle paylaşma eğiliminde olmazlar. Daha baskın olan bir kedi kum kabını adeta koruma altına alabilir ve daha çekingen olan kedinin buraya yaklaşmasına engel olabilir. Bu durumda diğer kedi tuvalet ihtiyacını karşılayacak başka bir yer bulmak zorunda kalır ve evin farklı bir köşesini tercih edebilir. Evin farklı bölgelerine yerleştirilmiş birden fazla kum kabı bulundurmak, kedilere seçim özgürlüğü tanır ve bu hayati kaynak üzerindeki rekabeti önemli ölçüde azaltır. Bu uygulama olası çatışmaları engeller ve her evcil hayvanın istediği an temiz ve güvenli bir tuvalete erişimi olduğunu garanti eder. Birden fazla evcil hayvanınız varsa kum kabı sayısından kesinlikle tasarruf etmeyin. Unutmayın, bu hem evinizin temizliğine hem de kedilerinizin huzuruna yapılan çok önemli bir yatırımdır. Mükemmel kum kabı ve en kaliteli kum bile eğer yanlış yere konulursa kediniz tarafından görmezden gelinebilir. İnsanlar kedi tuvaletini genellikle nereye koyar? Banyo, tuvalet ya da koridora. Sıkça aniden gürültü yapıp titremeye başlayan çamaşır makinesinin hemen yanına konulur. Ya da sürekli birilerinin girip çıktığı, kapıların çarpıldığı işlek bir koridora. Kedi için tuvaletini yapma anı oldukça hassastır.
O an kendini tamamen güvende hissetmelidir. Gürültü, telaş ve ani yüksek sesler. Bunların hepsi strese yol açar ve kediyi kum kabından uzaklaştırır. Ayrıca kum kabını asla yiyecek ve su kaplarının yanına koymayın. Hiçbir hayvan tuvaletini yaptığı yerde yemek yemez. Bu temel bir hijyen içgüdüsüdür. Kum kabı için ideal yer: sessiz, sakin, kuytu ve kedinin yaklaşanları kontrol edebileceği iyi bir görüş açısına sahip olan bir köşedir. Bu, evinizde böyle bir köşe bulun ve göreceksiniz ki sorun kendiliğinden çözülecektir. Kediler alışkanlıklarına çok bağlıdır. Yaşam alanlarındaki en ufak bir değişiklik bile onlarda ciddi strese yol açabilir. Yakın zamanda yeni bir eve taşınmak ya da sadece bir tadilat veya mobilya değişikliği yapmak bir kedi için tam anlamıyla bir kabustur. Tanıdık kokular üzerine kurulu bütün dünyası alt üst olur. Stres ve kafa karışıklığı yaşadığında yabancı kokuları kendi kokusuyla örtmek ve kendini daha güvende hissetmek için idrarla işaretleme yapmaya başlayabilir. Bu kesinlikle yeni koltuğu bozma girişimi değildir. Bu, kaybettiği güvenlik hissini geri alma, etrafında bir istikrar adası yaratma çaresizliğidir. Böyle bir dönemde sabırlı olmak çok önemlidir. Kedinizin adapte olmasına yardım edin. Ona eski ve tanıdık eşyaların olduğu rahat bir sığınak hazırlayın. Feromon adaptörleri kullanın. Yeni evin güvenli bir yer olduğunu göstermek için onunla oyunlar oynayın ve sakın onu azarlamayın. Şu anda sizin desteğinize her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Yüksek ve ani sesler çok nadir yaşansa bile kedinizin kum kabını terk etmesine yol açabilir. Şunu hayal edin. Kediniz kum kabında sakin sakin otururken tam o esnada dışarıda bir havai fişek patladığını, komşunun matkap çalıştırmaya başladığını veya yere ağır bir cismin düştüğünü düşünün. Kedi dehşet içinde kum kabından fırlayıp kaçar. Beyninde kalıcı bir olumsuz çağrışım oluşur. Kum kabı, korku ve tehlike demektir. Bir sonraki seferde ona yaklaşmaktan bile çekinecektir. Bu durum tek bir olaydan sonra bile gelişebilir. Özellikle ürkek, kaygılı ve hassas hayvanlar buna karşı daha duyarlıdır. Eğer tuvalet sorunları yılbaşı kutlamaları veya evinizdeki bir parti gibi gürültülü bir olaydan sonra başladıysa büyük ihtimalle sebebi budur. Sabırlı olmanız ve kedinizin tuvaletinin tekrar güvenli bir yer olduğuna inanmasına yardımcı olmanız gerekecek. Bazen sorunlara yol açan şey hiç ummadığımız bir eşya olabilir. Yeni bir koltuk aldınız, eve büyük bir koli getirdiniz ya da köpeğiyle birlikte gelen misafirin kokusu antredeki paspasta kaldı. Bizim için bunlar önemsiz detaylar olabilir. Ama kediler için bu, kendi bölgelerine yabancı ve potansiyel olarak tehlikeli bir kokunun izinsiz girmesi demektir. Haklarını ilan etmek ve duruma hakim olduğunu hissetmek için kedi, yeni kokunun kaynağına kendi kokulu izini bırakabilir. Sanki şunu söylüyor: Burası benim evim ve burası benim kokumla kokmalı. Bu tamamen bölgesini korumaya yönelik içgüdüsel bir davranıştır. Bu nedenle özellikle mobilya veya halı gibi yeni eşyaları eve getirirken kedinize onları koklaması ve alışması için zaman tanıyın. Tanıdık kokuyu eşyaya aktarmak için kedinizi sildiğiniz bir bezle eşyayı ovabilirsiniz. Kum kabıyla ilgili olumsuz çağrışımlar sadece korku kaynaklı olmayabilir. Örneğin kedinizi kum kabının yakınında yakalayıp ona tatsız bir ilaç vermek veya iğne yapmak için tuttuysanız. Ya da daha kötüsü onu yaptığı yere burnunu sokarak cezalandırdıktan sonra kum kabına taşıdıysanız. Hayvanın zihninde kum kabı, ceza, şiddet ve tatsız işlemlerle ilişkilendirilmeye başlar. Doğal olarak oradan olanca gücüyle kaçınacaktır. Kum kabının yakınında yaşanan herhangi bir olumsuz etkileşim, kedinin bu tuvaleti kullanma isteğini uzun süre köreltebilir. Bu yüzden unutmayın, kum kabının etrafındaki bölge %100 pozitiflik ve güvenlik alanı olmalıdır. Kedinizi tuvaletinin yanında asla azarlamayın veya cezalandırmayın. Tüm tatsız tıbbi müdahaleleri başka bir odada gerçekleştirin. Birden fazla kedinin bulunduğu evlerde kum kabı dışına tuvalet yapmanın arkasında gizli çatışmalar yatabilir. Bir kedi diğerini sindirerek kum kabı da dahil olmak üzere ortak kaynakları rahatça kullanmasını engelleyebilir. Buna kaynak blokajı denir. Açıkça gördüğünüz bir agresyon olmayabilir. Bu sindirme sadece dik dik bakma, kum kabına giden yolu tıkama ya da diğer hayvan yaklaşmaya çalıştığında tıslama şeklinde kendini gösterebilir. Sonuç olarak daha zayıf ve baskı altında kalan kedi tuvalete gitmekten korkar ve kimsenin onu rahatsız edemeyeceği, örneğin koltuğun arkası veya dolap içi gibi kuytu yerler aramaya mecbur kalır. Eğer evde birden fazla evcil hayvanınız varsa ve kum kabı sorunu sadece bir tanesinde mevcutsa etkileşimlerini dikkatlice gözlemleyin. Muhtemelen sadece kum kabı sayısını artırmakla kalmayıp aynı zamanda her kedi için güvenli bir alan yaratarak ilişkilerini iyileştirmek için de çaba göstermeniz gerekecek. Aileye yeni birinin katılması, bu ister bir eş, ister yeni doğmuş bir bebek ya da uzun süre kalacak bir misafir olsun, kediler için büyük bir sarsıntı demektir. Kedinin alışılagelmiş düzeni bozulur, ortamdaki kokular değişir ve ona daha az ilgi gösterilir. Tüm bunlar kedide stres ve kıskançlık yaratır. Yeni bir evcil hayvanın gelişi için de durum aynıdır. Kedi hem bölgesinin hem de aile içindeki mevcut statüsünün tehdit altında olduğunu hissedebilir. Bu stresle başa çıkma yöntemlerinden biri de Yine bölge işaretlemedir. Yeni üyenin eşyalarına kendi kokusunu bırakarak kokusunu onunkiyle karıştırmaya çalışır. Bu hareketle ya onu kendi grubuna dahil ediyor ya da tam tersine haklarını ve sahipliğini ilan ediyor demektir. Bu kritik dönemde kediye daha fazla ilgi göstermek, onu hala çok sevdiğinizi ve ailedeki yerinin sarsılmaz olduğunu ona hissettirmek özellikle önemlidir. Bazen kedilerin tuvaletini başka yere yapması dikkat çekme yöntemidir. Eğer kedi kendini yalnız hissediyorsa, yeterince oyun oynamıyor ve ilgi görmüyorsa bu tür yıkıcı bir davranış sergileyebilir. O, kolayca fark edilen bir yere yaptığı çişin ya da kakanın sahibinde kesinlikle güçlü bir tepki yaratacağını hemen fark eder. Olumsuz olsa bile bu yine de bir tepkidir. Yani ilgi çekiyor demektir. Kedi bunu kötü niyetle yapmaz. Bu onun size "Hey buradayım, lütfen beni fark et, sıkılıyorum ve kendimi yalnız hissediyorum" deme şeklidir. Eğer çok çalışıyorsanız, kediniz tüm gün yalnız kalıyorsa ve bu tuvalet sorunları siz evdeyken ortaya çıkıyorsa bir düşünün. Belki de evcil hayvanınızın tek ihtiyacı olan şey sadece ilgi ve iletişimdir. Günde en az 15-20 dakikanızı kedinizle aktif oyunlara ayırmayı deneyin. Bu hem onun stresini azaltacak hem de aranızdaki bağı güçlendirecektir. Böylece dikkat çekmek için bu tuhaf yönteme başvurma ihtiyacı da kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Son olarak yaşlanmanın getirdiği değişiklikleri asla göz ardı etmemeliyiz. Yaşlı kedilerde de tıpkı insanlarda olduğu gibi bilişsel işlev bozukluğu, yani halk tabiriyle yaşlılık bunaması, demans gelişebilir. Böyle bir durumda kedi kum kabının nerede olduğunu basitçe unutabilir, şaşkın görünebilir, evin içinde amaçsızca dolaşabilir ve geceleri yüksek sesle miyavlayabilir. Tuvalet ihtiyacı onu nerede yakalarsa orada giderir. Çünkü nereye gitmesi gerektiğini hatırlayamaz. Buna ek olarak yaşlı hayvanlarda görme ve koku duyuları sıklıkla zayıflar. Bu da kum kabını bulmalarını zorlaştırır. Eğer kediniz ileri yaştaysa ve onda yönünü şaşırma belirtileri fark ediyorsanız ona karşı maksimum sabır ve özen gösterin. İşini kolaylaştırmak için vaktinin çoğunu geçirdiği odalara birkaç ek kum kabı koymayı düşünebilirsiniz. Unutmayın, bu onun suçu değil, bu sadece yaşlılık. Sizin yardımınıza ve anlayışınıza ihtiyacı var. 20 sebebi ele aldık ve gördüğünüz gibi bunların hiçbiri intikamla alakalı değil. Tüm bunların en önemli, belki de şaşırtıcı çıkarımı şu: Kediniz bunu asla size inat olsun diye yapmıyor. Kum kabının dışına kaçırmak onun bir sorunu bildirme şeklidir. Ağrıyı, korkuyu, stresi ya da rahatsızlığı. Bu onun yardım çığlığıdır. Bizim görevimiz sevgi dolu sahipler olarak kızmak ya da cezalandırmak yerine bize ne anlatmak istediğini anlamaya çalışmaktır. Bazen çözülmez gibi görünen bir sorunun çözümü şaşırtıcı derecede basit olabilir. Kumu değiştirmek, kum kabını 2 metre yana kaydırmak veya alçak kenarlı bir model almak gibi. Bazen de bu küçük kaza ciddi bir hastalığın ilk belirtisi olabilir ve zamanında bir veterinere giderek evcil hayvanınızın hayatını kurtarabilirsiniz. Kediniz bir kötü adam değil. O, kelimelerle konuşmayı bilmeyen bir dostunuz ve size güveniyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve evcil hayvanlarımızın dünyasına dair diğer sırları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde, siz de böyle bir sorunla karşılaştınız mı? Sizin durumunuzda tam olarak ne işe yaradı? Hikayenizi yorumlarda paylaşın. Çünkü sizin deneyiminiz başka birine yardımcı olabilir.